Hunter, you're gonna need some wheels.
Selamlar herkese yeniden.
My friend Ellie runs the Catch a Ride. Go introduce yourself and she'll hook you up.
Borderlands üç ikinci bölümle devam ediyoruz. Yine ekip aynı, dağılmadık.
Damn psychos, always scavenging to make their buzz axes and meat bicycles.
Tam gaz aksiyona, manyaklığa, sapkınlığa devam abi.
You'll need to replace that circuit with something.
Hemen.
Shop burada bak Mete, gördün mü o shopları?
You know, some skags are chock full of electricity.
Abi hadi göreve.
Get me one of
Geliyorum.
Şu Identify Pro Problem'ı
their spines. Better get used to doing things like this if you want to
Ay, yan görev yok mu?
Ben
survive
Burada vardı sanki.
aldım onu.
Pandora.
uyan
Buradan almıştık. Ha, o bizim
collect heh.
Oh, and if you're feeling
kurtardığımız adam mıydı?
Fine.
Yok.
extra gruesome, you could also try getting a human spine from one of those
Bunların hepsi pasif abi.
Spine toplayacağız, gelin.
filthy bandits. That could work.
Bu ana görev mi? Bakalım. Nereden bakıyorduk lan buna? Skills, Inventory, Map, Log.
Neredesiniz? Ha,
Gelseniz.
Go to Alley.
ben de abi.
Collect Spine. Ha, yan görev bu, tamam.
Bu yan görevi yapalım mı adam?
Yapalım yapalım, tamam. Şuna bak ya, fight'ta altmış F P S oluyor ya. Böyle bir şey yok. Ne kadar dandik silah lan. Arap atı gibi açılıyorsun oğlum.
There's one of those shock skags now.
Ananı avradını. Bedes yok geliyor bak.
Get its spine. Go on, pick it up. Hope you don't mind handling viscera.
Belamı versin, topladım.
Ah, very good. Bring it back to the machine.
Ben aldım mı lan bir şey? Alabilmişim ha. Vallahi bir şey alabilmişim.
And be quick about it.
Ben almış mıyım lan?
Abo Alper pompalı var, vereyim mi sana?
Pompalı oynamıyorsan alırım.
Alamamışım ki.
Gel kanki, ayıpsın. Ben Emre gibi bu oyunda açık yapmam.
Ulan ben daha bir şey almadım.
Nerede kanka? At.
Bir dakika. Şundan bir çıkayım. Neredesin? Anın at şunu.
Ha, top trade. Trade'e gerek yok lan.
Heh,
Yere atsan gerçi köpekler alır, o ayrı da.
aynen. Emre alır diye korkuyorum. Dur atıyorum.
At at, bir şey olmaz. Murat hocam yanımda benim. Hiçbir şey olmaz.
Nasıl atıyoruz bunu? Şunu tıkladık. Q.
Bakayım. Geçerli gibi. Hmm. Bu devam ki.
Şimdi şuraya gideceğiz.
Emre nerede abi?
Devam ki.
Gel gel.
Köpekler gitti.
Sağ oraya, oradan değil, oradan değil, diğer taraftan gel.
Vaughn, what the hell?
Diğer taraftan.
Oha,
You knew I was
Oğlum sen
yürümüş bile. Emre
looking for that map.
sen
senin hayatını sikeyim ben ya.
Why didn't you bring it to me?
Bekliyorum oğlum burada.
oğlum sen köpek de silah almış eline Alper.
Yani Murat'tan köpek diye bahsedeceksek
Akıllı Murat. <laughs> Akıllı Murat.
Bir şey
ismi var onun
Aslanım.
diyeceğim.
amına koyayım. Ananı lan, kumpasa gel.
Biri benim arkama çıkabiliyor mu? Gelip bir denesin ya.
Arkana mı? Çıkarız. Nasıl, niye çıkmıyor?
Gel bakayım.
Ah, you found a human spine.
Çıkılıyor mu?
Geldim geldim.
You'll fit right in
Neredesin oğlum? Ben her yerine çık.
Sıkı.
Alpeño.
Çıktı adam.
<laughs> Give it a try.
Ananı avradını.
Ama şey kamera açısı çok kötü oluyor.
Arkaya mı bakıyor?
Kanka direkt sırtımdan gösteriyor.
Mete kafana adam indi Mete.
Bunu göre attı lan.
Loot yapıyorduk be orospu çocuğu. Hadi şuradan bir... Hadi çık artık şuradan çık.
Lan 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 lan. Bunda milli atak var mıydı bir tuşla?
Van.
Yok galiba.
O ne yapıyor lan?
Van van.
Var da neyle?
Hangi tuş? Bu ne lan?
Van.
Kim atıyor?
Aa, eğilince armor mu oluyor? Vay, iyiymiş ha.
Uf. Fanatik beni var ya ziliksi et.
Patlıyor amına koyayım.
Bombalayın. Ay, F'ye bastım.
Beni düşürdü.
Ölüyorum. Anana avradım.
Bizdenmiş. Bizim adama sıkıyorum ama.
Fanatiğe koş. Fanatiğe Alper. Emre süpürdü amına koyayım.
Ben var ya yerden bir şeyi zor kurtardım.
Alabildik mi bir şey ya? Vallahi alabildik mi? Alamamışız. Allah kahretsin.
Ben de bir şey alamamışım abi.
Hiçbir şey yok ama.
Allah kahretsin.
Yazıklar olsun.
Ben bir yemek mi söylesem ya?
Tamam abi burası bitti. Geri dönüyoruz.
Benim gene mermi sıkıntım var.
Oğlum yani olabiliyor gerçi, doğru.
Çok enteresan. Çok enteresan.
Nereye gidiyoruz?
Burada silah var, alın abi.
Arkada. O bu silah var diyorsa zaten dandik silahtır, hiç gitmeyin. Hani gridir.
Dandik dandik hiç şey yapma. Free.
Emre ananı yukarı çıktım.
Ha, oyuna yeni başladık.
Bunlar patlıyor ya, dikkat edin.
De ya.
Alper onu bir taksana oraya. Kim o giden?
Ben
Ha tamam dur.
Okay, now install the spine.
taktım.
<laughs> That bandit spine's not actually gonna work. <laughs> I just wanted some payback because those bastards broke my machine.
Salağa bak, boşuna öldürmüşüz adamları.
Still, I appreciate your dedication to capitalism.
He.
You've already got a shock skag spine.
Hı?
Try that.
<laughs>
It will work much better, I promise.
Çık şuraya.
Ay düştüm.
Abi bu kim yukarıda loot yaptı gitti?
Ben.
Skak Spy. Bunu kullanayım bir de.
Ben bunlar paraymış.
Well done, Vault Hunter. Now you have access to my vast array of murderous wares in a new convenient location.
Fix vending machine. Biz hala aynı yerdeyiz. Adamlar gitti bak Murat Mete, görüyorsun değil mi?
And as an added thank you for
Neredeler onlar? Şu tarafa mı
Oo
dishing out some
gittiler?
şurası beyler.
vengeance on those filthy bandits, let me
Heh.
Oğlum bekle de
open up my
Emre
gelelim ba.
secret stash for you.
zaten buradaki. Emre.
Oğlum gidiyoruz desenize, biz de loot yapıyoruz.
Bir de şurada
Hey, huh?
Salak mısınız amına koyayım?
Emre.
Hunting.
Emre.
Shift koşma değil mi?
çift koşma.
Oğlum sanki W ile...
Alper ben böyle bir şeyi hayatımda ilk defa görüyorum.
Ha tamam.
Daha açılmamış yeri açtığımda içeride buldum adamı.
<laughs>
<laughs>
Ya ben böyle bir şey ilk defa gördüm ya.
Kanka.
Bunu nasıl başardın?
Kanka da kanka buraya
Oo silaha bak. Ben bunu alayım Legendary.
nerede buldun?
Shop'tan parası neyse aldım amına koyayım. Senin gibi köpek gibi yerden mi alacağız?
Ve Alper çekti bile ya.
Sniper yok ki bunların içinde.
Aha bir dakika telefondayım.
Ben almam. Kanka.
Ah, you're a terrible negotiator. Your business is always appreciated. Firearms in every flavor and Marcus Munitions.
Now remind me, what'd you say you was gonna do to my gal pal Lil? I heard y'all were in the neighborhood. Good to see old Lil found some new blood. I'm Ellie. Hey, What are you staring at, hun?
You're a natural with that rocket launcher. My kind of girl.
Ain't you a heartbreaker? Lil said you was looking for a vehicle. Damn cultist stole all mine. Mind stealing me one back? Then I'll set you up with a catch a ride. And thanks for coming by. Ever since that Hector sumbitch took down Sanctuary, we've been up to our tits in bandits. The Crimson Raiders sure as hell took a beating over the last few years. But with Lilith at the helm, I know we'll keep standing strong. We've spent the last I don't know how long following one vault map lead after another, and we ain't turned up jack squat. But Lil said she's got a new lead, and I got a feeling we're getting closer.
Leave me with my drinking heart!
If you want, you can try hijacking a vehicle. Ain't nothing to it. Just run up to one and kindly tell the driver to skedaddle.
Geldim. Ne yaptınız?
Adamın beyni düştü.
Abi önemli bir telefondu.
Kanka
Müdürüm aradı gerçekten.
Oğlum.
O yüzden kusura bakmayın.
dün Elis vardı ya.
Aha.
Emre geldi dedi. Biz ondan oynadık.
Yok oğlum oynayın zaten. Ben durun demedim ki.
Ha sen buradaydın.
Ya gö- araba çalma görevi.
Ben rastgele sağa sola zıpladım. Elis mi geldi Emre?
Şişman bir karı vardı, hatırlıyor musun?
Ha onu buldunuz.
Araba.
Tamam tamam tamam. Dikkat etmedim ben. Hiç. Bu ne lan?
Go on,
Biriniz
Evet.
Vault Hunter.
yukarıdan gidip arabayı kaçırın abi.
March on up to the car of your choice and kick the driver out.
Bunu patlatıyor muyduk lan? Yok patlamıyor.
Kanka E'ye basınca arabayı çalabiliyorsun.
Harbi.
Arabayı patlattılar.
Aa çaldım lan. Aptal. Aptal.
Ne oldu lan?
Adamın arabasını çaldım. Ananı avradım. Da bunu kullanmazsa kanser ya.
Al.
Asıl o senin güzelliğin Ardacığım. Bu neymiş lan? Al bunu. Ha.
Murat çekil abi.
Dur biz binemiyoruz muyuz?
Mete bin.
Mete attı arabaya.
Hangi tuşla biniyoruz lan?
Nereye gidiyoruz lan?
Kanka geri döneceğim.
Oğlum binemiyorum ben buna.
E ile kanka, E ile birlikte.
Emre ben bunu bir yere sıkıştıracağım biliyorsun değil mi?
Kanka gerçekten şu an binemiyorum.
Taba bas, map'i aç.
Yol nereden?
Kanka şöyle bir şey yapalım mı? Sen bir insene arabadan.
Bak ben de indim. Şimdi gene bin. Bak ben de bindim. <laughs>
Şurada bir görev var.
Lütfen şuradan ya.
Bu bizim herifmiş lan.
Aa bunda silah yok ama.
Abi ben binemiyorum arabaya. Bana araba bulun.
Şurada bir şey gördüm, ben buna bakmak istiyorum.
Ne olan bakalım. Beraber bakalım. Yürü ama.
Aynen öyle Ardacığım.
Just park your car there, hun.
Ah.
Bu ne lan?
Claptrap lan bu.
Bu salak ölmüş. Aa, bizim arabayı çaldılar.
Hocam lütfen arabayı mı çaldırdınız gerçekten? Aptal.
Sizin de araba varmış burada.
Hadi gidelim.
Umurcan gitmiş bile.
All right, now register for Enterprise.
Oğlum ben sağ sol yapamıyorum. Ne saçma.
Kanka
Construct a new one whenever
Mouse'u takip
mouse'la mouse.
you want, just
ediyor, mouse'u.
Ha mouse'la.
in case you get a Pandora flap, meaning your car explodes.
Aşağı mı gidiyorum? Ben aşağı gidiyorum. Aa yol gösteriyor.
Mouse'la da güzel kullanılıyor ha.
All set. Happy hunting. You tell Lil our ship's almost ready. Soon as she finds that map, we're good to
Amma
Aynen ama
go.
kastı lan.
yapacak bir şey yok. Aynen bizi beni de kasıyor.
Elicim, Elicimle konuşalım.
Buraları lootlamıştır zaten Emre.
Çünkü yan görevi aldım. Dump on dump truck diye bir görev aldım.
Emre burayı lootlamış. Emre lootladı mı bizden önce gelip?
Hayır, ben senden sonra geldim.
That said, might be right to just go ahead and shoot 'em in the
Ben görevi alınca görev değişmedi değil mi?
Buradan arabanızı customize edebiliyorsunuz beyler.
ass. That'll send a lesson to the other bandits not to mess with the Raiders.
Ama daha bir şeyler açılmadı tabii.
Gerçekten inanılmaz bir araba yapacağız burada bugün. Hyperion, Jacobs Torque.
Paint job. Ben
Torque güzel.
Ne oldu lan?
Hyperion aldım abi.
Tamam, Machine Gun.
Oğlum
Heavy
Welcome to the
arabayı
Missile.
Enterprise.
patlattılar.
You look better in red.
Teker meker hiçbir şeyimiz yok. Motor, motor V on altı.
Kendi arabanı al.
Tamam, deploy nasıl ediyorduk?
Kendi arabanı al.
Q ile.
Nasıl alıyorsun kanka?
Amigo.
Gir şu anahtar var ya, anahtar. Gir anahtara.
Anahtar, anahtar, anahtar arıyorum.
Anahtarlar koltuğun altında kalık.
E, yüz dedim.
Beni ara.
Aha burada. Use, continue.
Ah. Emre bizim görevimizi sen oyunu aç, sen açtığın için sen seçiyorsun değil mi?
Aldım. Evet.
Bence sen de seçebilirsin kanka, bilmiyorum.
Mantıklı değil ki.
Ben değiştirebiliyorum ama seç sen de değiştirebilirsin.
Tam değiştirebiliyorsan.
Bana niye sıkıyorsun Onurcan?
Oğlum, oğlum göreve gidelim hadi dayı.
Bana mı sıkıyorum sence şu an? Bak bakayım.
Gidiyoruz beyler hadi. Burada Onurcan'la kö... Şurada bir side quest daha. Neyse gelince.
Ananı... Lan.
Borderlands üçü.
Haydi gidiyoruz. Karşıya atlayın beyler.
Yo, Vault Hunter.
Neredesin oğlum sen?
Nasıl yani?
Dur.
That road will take you right to the Holy Broadcast Center.
Ha tamam.
Watch out for those so-called twin gods.
Ananı...
What I hear, Tyreen Calypso's the star of the
Atlayamadım.
Anın.
show. Her brother Troy runs the cult
Alper hocam.
Abi
Oha, Nitro'yu neyle basıyorsun
Propaganda.
böyle piyasa karışıyordu,
lan?
P S, they
Shift shift.
hatırladım.
both suck. Just saying.
Vay amına sike.
Arabayı duvarlara vurdum. Emre nereye gittin sen?
Çık. Buraya çıkacağız kanka. Yanındayım.
Nereye çıkıyoruz lan?
E ne yapıyoruz? İnelim o zaman, çıkalım amına koyayım. Arabada biz ne yapıyoruz?
Yani
Ha indim.
İn kanka.
Lan burada mı kalacağız amına? Çık şuradan. Ay! İn artık şuradan.
Benim silahlarım çok kötü be.
Benim de kötü kanka.
Benimkiler de çok kötü.
Bu ne?
Ananı aradığını bir şey fırlatıyor.
Of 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 of. Of.
Ölüyorum lan, öldüm lan.
Ben de ölüyorum.
Ben de öldüm.
Ananı aradığını. Aa!
Burada var ya, yukarıda piyasa çok karışık.
Beni kurtar, beni kurtar Onurcan. Alırsın beni.
Neredesin sen?
Neyse ben canımı fullledim.
Yanındayım, yanındayım Onurcan, arkandayım. Koş.
Ananı yukarı gelme! Yukarı
Emre.
Bedes fanatik var mı?
gelmeyin.
Emre ben de motordan bir canım var.
Sen yukarıdakini görmedin kanka.
Bu fanatiği aldım ben, tamam.
Emre yattı o değil de.
Ananı.
Ben öldüm.
Bak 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 ya.
Ne oldu lan?
Çektiniz her şeyi.
Ne oldu? Ananı arvadını bu neymiş lan?
Kim çekti? Bakayım ne çekebildim ya. Seriden ne varsa çektim amına.
Emre'yi ben kaldıramadım ya. Vallahi Emre benim de bir canım kaldı, ben de yatıyordum.
<laughs> Ha biri bana vuruyor. Lan lan lan! Senin ben.
Kanka sen yukarıdakini gördün mü Alper?
Kalkanlıyı mı diyorsun?
Evet.
Onu biz öldürdük. Oradan tanıyorum. Bir dakika. Yerden o kadar silah çektim. Gerçekten. Heh, şu fena değil gibi. Hepsi mi dandik olur?
Don't show me, don't show me, don't show me.
Geliyorum. Hiç korkmayın arkadaşlar. Abi.
Yerden var ya.
Aha gitti. Kim?
Aha can. Oh.
Amına oğlum neler neler.
Kalkanlıyı aldınız mı?
Bende bir tane sniper
Vermek ister misin Onurcan?
vereceğim. Ama be- ma- beyaz kanka.
Ha boş ver o zaman, kalsın kanki.
Değil yani. İki tane varmış hatta. İstersen bir bak Mete. Bak atıyorum yere.
At kankiye o zaman yere bak.
No wire hangers! Dump truck stash is probably behind a secret trap door. Might need to do something special to get it open.
İstersen ben de sana silah atayım. Bakayım. Sema.
Nasıl bir silah lan? Salak bir silah lan. Kabloyu bir halledin. Emre sen neredesin dayı?
Oğlum bendeki silahlar çok güzel lan. Bakalım.
Claptrap'ı anten aldım ya.
Ranger.
Ya direkt şu tarafa... Ha, must be equipped to use. Hmm. Biz buradan devam.
Bu elektriği nasıl? Ulan yanıyorum.
Kanka açtım ben açtım.
Şey yaptınız mı beyler?
Elektriği hallettim ya.
Trapdoor'u açtınız mı?
Dur.
Ha, o zaman görev ne olmuş bakalım bir.
Pazar...
Damn, look at that!
Ananı hayır. Pazar yok mu?
That's called a red chest in bandit speak.
Pazar pazar günleri oluyor burada.
Probably 'cause it's blood or
Pazar pazarı var.
Abi bir
something.
Shop shop.
durun da bir çekmeyin ya.
Bandits are happier about blood than a tick on a skag's ass.
Bu yanındaki kim ya? Mete sen misin bu?
Anyway, you're always more likely to find good stuff in
Kanka ben ne bileyim dondun sandım.
Neredesiniz amına koyayım?
them red chests. They're usually hidden pretty good, though, so you'll have to really search 'em out.
Dondun sandım diyor. Bak yalana bak.
But it's worth it. Thanks for taking care of that dump truck situation, sweet thing.
Çaydanlık bin. üç yüz yetmiş yedi dolar. Nereden baksan bedavaya iş yaptık amına.
Gidelim de şunu da yapalım.
Collect wire hanger. Dur bakayım. Mesela ben değiştiremiyorum görevi ya. Yok.
Kanka ben şuna gidiyorum. Bu solda bir görev var. Gelin gidip yapalım onu.
Bad reception değil mi? Bad reception.
Geliyorum.
Ya bu ne oğlum?
Ya bu, bu araba sürüşü gerçekten daraltıyor.
Arabam benim yokmuş şuradaydı. Lan benim arabam buradaydı. Ne oldu? Biri arabamı almış beyler.
Lan sen de başkasının arabasını al Mete.
Orada farklı başka araba var.
Aynı araba bir şey olmuyor.
Harda yani nereye koydun nereden bulayım kanka?
Map'ten.
Map'te gösteriyor mu?
Gösteriyor.
Yo.
Köylü ya.
So, can I?
Mete'nin orada başka araba yok.
Kanka aynen yok.
Ben gelip alayım seni be.
Onu diyeceğim ben de. Ya ben niye binemiyorum buna? Ha? Ay dur dur tam bekle bekle. Tamam.
<laughs> Ne oluyor oğlum? Lan ne oluyor?
Lan oluyor la.
Devam devam devam.
Şurada buzdolabı var, lootlayalım.
Ha şu deli, şu delinin görevini yaptın mı sen?
He, deli yapıyoruz şimdi.
Ne diyorsun lan? Ha biz toplayıp geleceğiz buna. Ha.
Kanka yok yok, şu kırmızı kırmızı şeyleri bir vuracağız aynen.
Aa pardon.
Bir tane de burada var.
Salak görüntüler görüyorum <laughs> diyor habire. Bir de konuşma.
Deli oğlum adı üstünde. Completely sane yani hani. Tamamen kafayı yemiş. Konuş, saldırmaya başlayacak o.
Bu arada ben bu skill'i de beğenmedim ya.
Neyi beğenmedin?
Bu skill'i. Şimdi bir dahaki skill'e bakacağım.
Yalayın itemları.
Değil.
Tinfoil hat. Shiny. <laughs> Talk of the town.
Ben kime bindim abi?
Nereye gidelim?
Tövbe de.
Şuna gidelim mi aşağıdaki?
Hadi gidelim.
Siktir. Oğlum bu araba kim ta gitmiş zaten.
Onurcan olalım.
Bana bir yardım.
Ya sen orada ne yapıyorsun amına koyayım? Ben izliyorum buradan, güzel. Yürü yürü Emre soldan.
Bize yardıma bir gelin ya.
Ya ben neredeyim, sen nerede?
Ben neredeyim? Sen nerede moruk?
Bu kim bu Mete? Evet yardım geldi. Bu itleri öldürün itleri.
Siz buraya niye geldiniz?
Görev var kanka.
Tamam biz siz geldiniz.
Ha, in kanka arabadan. İn kanka arabadan.
Ben şunları temizleyeyim de öyle ineceğim.
Ne yere item düşmüş. Yalayalım.
Böyle vuramıyoruz anasını satayım.
Hate the Calypso Twins so much. They conned the bandits of Pandora with promises of death cars and meat storms and blood saunas.
Ananı arvadını.
Good stuff, right? I mean, even my clan fell for it.
Yeden temizledi, sıkıntı yok.
Gullible idiots.
Şu yukarıdaki bak şu evde bir dalga var.
And I've never seen the Calypsos myself, but they must be the most terrifying, bloodthirsty psychopaths Pandora's ever seen.
Claptrap'ın istediği. Bunu girip biriniz bir alın.
I mean, look, my clan only accepted me as a leader after I killed a guy with just my abs.
Item'ın kokusunu alan arkadaşlar gitti bak.
So imagine what it takes to unite all the clans together.
Kapıya girebiliyor muyuz lan? Lan bura tufalı.
You'd need, like, a twenty pack,
Bu Emre'nin girip çıkamadığı yer mi lan orası?
He.
eighteen bare hands.
<laughs> Ananı avradı.
Lan bir önüne gitmeyin, gitmeyin. Dur.
Bakalım ne zaman çözeceğiz.
Önüne gidince kapanıyor lan işte.
Oğlum bu içerisi kötü.
Kötü mü? Ne kötüsü?
Teke teke <laughs> çıktı orada Onurcan'ım.
Işık bura, gelin.
<laughs>
Lan yattı.
Ölüyorum. Ölüyorum. Öldüm.
Salak herifler sizi.
İçeride kaldırın. Ha.
Evet.
Abo, abo.
Kanka birinin dışarıda kalması gerekiyor.
Ben burada sıkıştım arabayla, bir ileri bir geri. Ananı sikeyim. Aa! Lan araç geldi.
Kim on iki level?
O ne lan, ne oluyor?
Yok etti bizi.
O ne lan?
Ben o kim on iki level?
Bunlar kim oğlum?
Anan kaç kaç.
Oğlum bunlar bot değil mi amına koyayım?
Öldüm, biri beni kaldırsın. Biri beni kaldırsın.
Kanka bu on iki level.
Lan ben gene öldüm.
Lan yatıp yatıp kalkıyorum. Abi Meat Thief'im ölüyor.
on iki level adamı kim nereden getirdi? Allah aşkına söylesenize.
Bu Emre'nin işleridir bunlar da ben konuşmuyorum burada. Ben burada konuşmuyorum.
Hiçbir şey yapmadım.
Ben birinin arabaya çöktüm yine.
Beni bir arabaya alın da.
Işıklı mışıklı orospu arabası aldım Kur'an çarpsın. Aldınız mı? Hadi gidiyoruz ya. Ya sıkma.
Kanka şuraya ileri sağa git.
Gerçi canı gitmiyor tamam.
Eski yerimize geri gideceğiz bak. Şu pembe git.
Ben skill geldi. altı level olmadım.
Pembe.
Ver skillini bir. Tamam. Bu neymiş lan? Two more points.
Skill harcamam lazım.
Ha bu. Tamam.
Yalnız bunlar da güzelmiş ha. Neyse.
Bunları dengeli vereceğim şu ikisine ben ya. Hadi gidiyoruz. Benim arabamda adam var mı? Yok.
Birini al kanka çünkü araba eksiğimiz var.
Ben map'e bakıyorum. Eğer sen bizden başka bir yerdeysen hayatını siktim.
Lan yok, ben birinin ar üstündeyim.
Üstünde misin?
Sen ne birinin üstündesin amına koyayım.
Ay.
Dur bekle ben şuna bineyim bari.
Arabayı kim sürüyor ya benim üstümde olduğumu?
Gidelim abi, ar- gidelim. Araba alalım.
Benim araba...
Biz iki, iki araba alalım.
Ha, tamam hadi gel. Hadi gel.
Dur map'i açtım. Oo, ta buraya gideceğiz.
Gel, ben markladım haritada bir yer.
Bas hocam.
Tapa gaz. Tapala tapala.
Tapagaz.
Kapak gaz. Sıka sıka gidiyoruz. Sıka sıka.
Allah belanı.
Nereye girdik? Emre.
Yanlış yanlış oldu burası.
Bari şunların inini dağıtalım.
Burada.
Item çıkıyor bazen. Demos ananı sikeyim. Ne çıktı lan o? Ezelim.
Demos Kagon ölmüyor ki amına koydum. Hadi lan.
Birbirimize sıkmayalım arkadaşlar lütfen.
Sıksak ne olur lan?
Oğlum bura karışık.
Ölürüz. altı level çıktı şimdi. Ben bir hem üzerinden geçiyorum hem makinalıyla sıkıyorum.
Bunlar
Orospu oldu hayvan. Yalnız çok canları gitmiyor yalnız.
Beş, beşi de var aynısı. Evet.
Beni biraz gerdi biliyor musun?
<laughs> Ölmeyen şeytani köpekler sende biraz sinir yapıyor herhalde.
Aynen.
Bize ölmeyen şeytani Murat.
Lütfen, lütfen bu şekilde konuşma.
Artık Murat hocamı bullemezseniz sevinirim.
Bully.
Alper.
Hadi amına.
Erkek adam o arabayı kullanır mı lan Alper?
Lan ben benim değil, çaldım bunlardan. Ananı sikeyim, yanlış mı görüyorum?
Ya, yazıklar olsun.
Ananı mavi ay.
Anın.
Aa! Oh, hepsini aldım. Ay al al al. Oh.
I hear you,
Itemları yaladım yaladım amına.
fazlasını alın satarsınız.
Oğlum.
Ananı sik. Ver pompalı, mavi pompalı, Allah bereket versin.
Alp, Alper.
Efendim abi. Bir tane alabildim ben ya.
Gözümün önü. Kaç kaç oğlum. Ya yürüyün gidelim şuradan.
Of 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 of.
Abi doğru düzgün bir tane item alamamışım ya. Shop'a gitmemiz lazım bir an önce.
Grenade'e G ile mi atıyorduk?
Ben ben kullanmadığımı bırakacağım ya, merak etmeyin amına koyayım, o kadar değil.
G ile atılıyor kankim.
Gerçi G'ye de skill koyduğum için.
Amına koyayım, bu ne salak sistem. İner misin aşağı? İnmiyor. Heh.
Alper şunları al.
Bu neymiş lan? Sniper'mış. Bak bunu Mete'ye veririm.
Mavi mi?
Yerde burada itemlar kaldı ha.
Mavi.
Neyse.
Ayda neredesin kanka?
Bir böyle pazara gidebilir miyiz?
Ben vereceğim sana, dur.
Pazara.
Hadi pazara gidelim madem.
Emre beni baz... Senin arabanda mıyım ben? Götürsene.
Nereden gidiyoruz?
Gel.
Oo hoş geldin psikolog Hatice.
Alabildiğimden alayım da şurada dur.
Do do.
Lan bir gitmeyin lan bir yere.
Niye lan?
Ha seni bekleyeceğiz değil mi? Alper, Alper'de araba yok oğlum.
Sen Mete al şey Alper'i ya.
Alıyorum Alper hocamı.
Pazara geldik.
Oğlum ben itemlar kaldı deyince
Selamlar
Emre,
elim ayağım titredi, geri
selamlar, hoş geldiniz.
Emre.
geri durdum.
Gel burada da var gel.
Atla kanki.
Yürü. Oh, o, o zaman Mete ikinci bölümü de burada kapatıyoruz abi.
Nereden gidiyoruz? Kapatalım hocam.
Hocam lütfen ikinci bölümü burada kapatalım.
Alper burada çok acayip pompalı var pazarda, haberin olsun.
Gerçekten. Harbi mi? Geliyorum, tamam. O zaman abi üçüncü bölümde, yani bir iki dakika içinde görüşürüz.
Acayip bir şey.
Üçüncü bölümde ne olacak kanka?
Hocam yeni bölümde acayip şeyler olabilir. O yüzden takip edelim.
Ne diyorsun?
Acayip bir video geliyor.
Görüşmek üzere.
Nereden satıyoruz lan?
Ben buradan
Pazar neredeydi yukarıda?
<laughs>